Yalnızlığımda tanıdım seni. Soğuk bir kış günü donuk bakışlarında, ısırıp durduğun dudaklarında, yanağındaki kırık kirpiklerinde kendimde tanıdım seni. Ellerinden tanıdım seni, tedirgin, terli ve titrek. Kar yağıyordu bu şehre. Anılar buz tutarken sıcak bakışlarında, kendimde tanıdım seni. Kederli duran bakışlarının altındaki gamzede tanıdım seni. Sonra sen bana mı gülümsedin, ben mi üstüme alındım? Şimdi hatırlamıyorum bile. Bir yalan mıydı, alay mıydı yoksa? Tanıdığım dudak uçlarında yabancı bir gülümseme, cesur ve biraz deliydin. Benziyorduk birbirimize. Tanıyorduk birbirimizi. Seni kendimde tanıdım, kendimi sende. Mehmet Ünal.